Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videoda da belirttiğim gibi bugün sizlere ülkemizde görülen iklimlerden bahsedeceğim. Bu bağlamda ikinci fasikül sayfa 31'deki haritadan yararlanacağız. Bir sürü harita üzerinden sizlere anlatım yapıp daha sonra ilgili sayfaya geçip bilgilere bakacağız. Şimdi videomuza geçelim. Evet sevgili arkadaşım, ülkemizde farklı iklim tiplerinin görülmesinin birden fazla sebebi var demiştik. Matematik konum olarak orta kuşakta yer almış olması, ılıman iklim özellikleri gösterebilmesini sağlıyor ve bakının da etkisi vardı. Göreceli konumda da pek çok şey saydık. Bunlardan birisi yeryüzü şekilleriydi ve dahası denizellik, karasallık etkisi vardı. Hazır denizellik demişken, denizelliğin ciddi etki yarattığı Karadeniz iklimiyle başlamak istiyorum. Bakın. Lejantta gösteriyor zaten. Yeşil renkle gösterilen yerler Karadeniz iklimine sahip yerler. Şimdi biz bu Karadeniz'de dağları hatta şöyle iki sıra şeklinde uzanıyor. Tabii ki de elimdeki materyal itibariyle dağları olduğu yeri itibariyle çok düzgün yapamadım. O ayrı bir konu ama burada sizlere anlatmak istediğim şey şu. Dağlar denize paralel bir biçimde uzanmış durumda ve yıl boyunca Karadeniz üzerinden gelen hava kütleleri dağlar boyunca yükselip soğuyup yağış bırakıyor. Yani şöyle anlatmak istiyorum. Hava soğuduğu zaman sıkışıyor gibi düşünebilirsin. Isınan hava genleşir, soğuyan hava daralır gibi düşünebilirsin. Bunu tıpkı bir sünger gibi de hayal edebilirsin. Süngeri çok az suya batırdın, çıkardın, su akmıyor fakat sıkıştırdığın zaman su akacaktır. Karadeniz boyunca da hava kütleleri Anadolu'ya geldikçe nem topluyor ve dağlar boyunca yükselmeye başladığı için, çünkü dağların içerisinden geçemez, yükselmesi gerekiyor. Yükseldikçe hava soğuyor ve hava soğudukça büzüşmeye başlıyor. Ve belli bir yüksekliğe geldiği zaman bünyesindeki nemi taşıyamayıp yağış bırakmaya başlıyor. Bu nedenle biz Karadeniz boyunca yağış olduğunu görüyoruz. Ve evet, bu nemli hava kütlesi belki ilk dağ hattını geçiyor, ikinci dağ hattına ulaşıyor fakat ikinci dağ hattını geçemiyor ve İç Anadolu kısmına ve Doğu Anadolu kısmına geldiğinde artık bünyesinde nem kalmamış oluyor. Burada artık biz karasallığın etkisini görüyoruz. Ancak Karadeniz'den bahsettiğim için tekrar buraya döneyim. Karadeniz boyunca gelen bu hava kütlesi nemli bir şekilde gelip dağlar boyunca yükselip yamaç yağışına yol açtığı için biz Karadeniz'de yıl boyu yağış olduğunu görüyoruz. Hava çok nemli olduğu için biz burada arkadaşlar çok dramatik yükseklikte sıcaklıklar ya da soğukluklar ölçmüyoruz. Hava yazları serin, kışları ılık diyebileceğimiz bir ayarda kalıyor ve her mevsim yağışlı. Bitki örtüsü de orman. Bol yağış var burada.
Haliyle bol yağış, bitki örtüsü orman, bol yağış isteyen bitki türleri burada yetişebilecektir. Ne gibi? Fındık gibi, çay gibi. Bilhassa Doğu Karadeniz civarında arkadaşlar, yani Karadeniz'in doğusunda çay tarımı yapılmakta. Yine dediğim gibi fındık burada yetişiyor. Çeltik yani pirinç. Çeltik tarımı burada yapılıyor. Yine Mısır'da yetiştirilebiliyor. Öte yandan insanların buradaki yöresel konut tipi de ahşap evlerden oluşmakta. Çünkü bölgede ağaç miktarı çok fazla ve bu ağaçların da yapısı yağışa alışkın olduğu için yağışa görece dayanıklı diyebiliyoruz. En fazla orman varlığımız bizim Karadeniz bölgesinde olmasına karşın en fazla orman yangınını biz burada görmüyoruz. Çünkü ormanlar nemli, ıslak, bol yağış var. Şimdi Karadeniz'le ilgili illaki aktarmayı unuttuğum bazı şeyler olmuştur, olacaktır. Fakat kitaptan da yine bakacağız zaten. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlere baktığımızda şu pembeyle gösterilen yerler. Haritayı temizlemek istiyorum. Akdeniz'de biraz daha farklı bir yapı var sevgili arkadaşım. Burada evet Akdeniz'de de dağlar denize paralel uzanıyor. Ege kıyılarında dağlar denize dik uzanıyor. Fakat burada Karadeniz'de olduğu gibi yükselip ısınıp yağış bırakan bir hava yok. Çünkü burada yazları güneyden gelen sıcak hava dalgaları etkili. Sıcak ve hani basan hava diyeyim çünkü yükselip yağış olmasına da izin vermiyor. Yazları buranın sıcak ve kurak olmasına yol açıyor. Yağış yok, yazları sıcak. Kışları ise kuzeyden gelen hava kütleleriyle çarpışıp cephe yağışları meydana geliyor. Bu nedenle biz Akdeniz iklim bölgesinde şunu biliyoruz. Yazları güney merkezde hava kütlesi hakim. Bu nedenle sıcak ve yağış yok, yani sıcak ve kurak. Kışları ise evet hava çok soğuk değil. Hava soğumuyor. Kışları ılık. Çünkü güney merkezde hava kütlesi de burada bulunuyor. Ancak kuzeyden gelen hava kütlesiyle çarpıştığı için yağışlar meydana gelebiliyor. Bu nedenle biz kışları ılık ve yağışlı diyoruz buraya. Gerçekten de ben İzmir'de yaşıyorum. Tepemizde cepheleri görebiliyoruz bile neredeyse. Yani dikkatli bir şekilde bakarsan algılayabilirsin. Çünkü İzmir'de sabah bakıyorsun hava yağmurlu, öğlene doğru güneş açmış, akşam üstüne doğru tekrar yağmurlu, biraz vakit geçmiş tekrardan güneş açmış. Çünkü ne oluyor? Hava kütlesi aslında çarpışıp birbirini kovalıyor gibi düşünebilirsin Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde. Şimdi Akdeniz'de yazları sıcak ve kurak, kışları ılık ve yağışlı dedik. Buradaki bitki örtüsü arkadaşlar insanın da etkisi çok fazla. Maki olarak karşımıza çıkıyor. Defne, zeytin, zakkum gibi kısa boylu ağaçlar. Şunu da belirteyim. Kısa boylu ağaçlar derken kendine göre değil ağaçlara göre kıyasla lütfen. Çünkü şöyle oluyor ya öğretmenim işte kısa boylu ağaçlar diyoruz ama işte 4 metre iğde var, 3 metre iğde ağacı var.
Sevgili arkadaşım, sen bu bahsettiğim ağaçları karaçam ağaçlarıyla karşılaştır, kızılçam ağaçlarıyla karşılaştır ya da ne bileyim tropikal iklimde gördüğümüz ağaçlarla karşılaştır. Onlara göre tabii ki de ne olacaktır? Kısa olacak. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde genellikle yöresel konut tipinin taş olduğunu görüyoruz. Çünkü yaz sıcaklıklarına dayanabiliyor. Aynı zamanda kışın getirmiş olduğu bu ani yağışlara karşı da aşınma daha az oluyor. Burada arkadaşlar zeytin, pamuk, turunçgiller gibi tarım ürünleri yetişiyor. Daha fazla burada vakit kaybetmeyeyim. Karasal iklimin görüldüğü yerlerde de sevgili arkadaşlar denizden uzak. Aslında bunu da kendi içerisinde bölüyoruz. Yani sert karasal iklim dediğimiz bir bölüm de var bizim ama bunun detayına girmeyeceğiz. Şimdi burada nem çok az olduğu için yazları sıcak ve kurak. Kışları ise soğuk ve kar yağışlı. Genelde karasal iklimin olduğu yerlerde biz yükselim yağışları görüyoruz. Yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve kar yağışlı. Ülkemizde yaşaması en zor iklim tipi burası diyebiliriz. Bilhassa doğu kesiminde yer alan sert karasal iklimin görüldüğü yerler. Haliyle burada buğday, arpa, çavdar gibi soğuğa dayanıklı tarım ürünleri yetişecektir. İşte görece şeker pancarı gibi. Ve biz buranın yöresel konut tipine baktığımız zaman karşımıza kerpiç evler, yani toprağın sıkılaştırılması, pişirilmesiyle ortaya çıkan topraktan evler olduğunu görüyoruz. Hadi bir de ülkemizde görülen bu iklim özelliklerine sayfa 33'ten bakış atalım. Daha çok Ege kıyılarında, Akdeniz'de, Toros Dağları'nın güney yamaçlarında ve Marmara Denizi kıyılarında görülür. Bu iklimde yazlar sıcak ve kurak, kışlar ılık ve yağışlıdır. Yağışlar genellikle yağmur şeklinde olur. Kar yağışı ve don olayları kıyı kesimlerde oldukça nadir görülür. Çünkü denizellik etkisiyle ılıman bir hava var. En fazla yağış kış mevsiminde düşer. Doğal bitki örtüsü her mevsim yeşil kalan kısa boylu makilerdir. Bu iklimde zeytin, turunçgiller, üzüm ve incir sıkça yetiştirilir. Karasal iklim. Farklı bir renkle çizeyim bunu da. İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve Trakya'nın iç kesimleri bu iklimin etkisi altındadır. Yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlıdır. Yaz ve kış arasında sıcaklık farkı çok fazladır. Bunun nemin azlığından dolayı olduğunu söylemiştim. Yağışlar genelde en fazla ilkbahar zamanı görülür. İlkbaharı ise kış ayları takip eder. Yazları kuraklık olduğu için tarımda sulama oldukça önemlidir. Doğal bitki örtüsü baharda yeşerip yazın kuruyan bozkır bitki örtüsüdür. Evet, karasal iklimden bahsederken bozkırdan bahsetmemiştim. Karadeniz iklimi. Karadeniz'in kıyı kesimleri, Doğu Karadeniz'in kuzeye bakan yamaçları, Marmara'nın Karadeniz'e bakan kıyılarında görülür. Yazları serindir, kışları ılık, yüksek kesimlerde soğuktur. Dört mevsim yağışlıdır. En fazla yağış sonbahar ayında görülür. Bol yağış isteyen çay, fındık, mısır gibi ürünler yetiştirilir. Doğal bitki örtüsü ise sevgili arkadaşlar Kıyı kesimlerde nem seven geniş yapraklı ormanlarken yüksek kesimlerde iğne yapraklı ormanlardır. Benim notum kısmına bir bakış atalım. Akdeniz iklimi Akdeniz kıyı kesimlerinde dağlar kıyıya paralel uzandığı için iç kesimlere sokulamazken Ege'de dağlar denize dik uzandığı için iç kesimlere kadar ulaşabilmiştir. Karadeniz ikliminin kıyıda dar bir alanda görülmesinin nedeni dağların denize paralel uzanmasıdır. Dağların kıyıya paralel uzanmasıdır. Ülkemizin iç ve doğu kesimlerinde deniz olmaması ve yükseltinin fazla olması nedeniyle karasal iklim görülmektedir. Doğal bir unsur olan iklim, tarım, ekonomi, turizm, yerleşme ve konut tipi gibi birçok beşeri faktörü etkiler. Kırsal kesimlerde Karadeniz ikliminde ahşap, Akdeniz ikliminde taş, karasal iklimde ise kerpiç evler yaygındır. Ülkemizin iklimleri hakkında vermek istediğim bilgiler bu kadardı. Benim Hocam Ortaokul kanalına abone olmayı, bu videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.